Geldiniz. Random beş girdim. Random beş takım. Karşıya da random beş altmış olma ihtimali yüksek. Sezon daha yeni başladığı için bir denemek istedim nasıl olacak diye. Lyla'yı aldık. Karşımızda Gas mı var? Yok. Gas yok. Change var. Ha, rakip e, rastgele beş olmayabilir. Umarım onlar bizim server'a gelmiştir. Biz onların server'a gitmemişizdir. Çünkü sıkıntı olabilir Ukrayna server'a. Bakalım. L S aldık, Link aldık, Benedetta Atlas. Combo bombamız iyi. Rakip biraz combo bomba yapmadı bence. Bu arada Gas'ın oyunu dolmuyor. Ay, sıkıntı olur mu? Yok, doluyor, tamam. Sur verebilirlerdi eğer de olmasaydı dakika üçte. <clears throat> Lylia ile globale kasabiliriz. Eskiden e, global yirmiye kadar kasmıştım. Şimdi bir senedir oyun oynamıyorum. Uzun bir yerden sonra tekrar bir e, evimde internetim iyi şu an. E, telefonun interneti iyi olduğu için artık videoları geri gelmek istedim. E, bu şekilde oyun başlasın. Sesi de açayım. E, şimdiden seste bir küfür olursa kusura bakmayın. Oyunumuza odaklanalım, başlayalım.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Mavi alıp oraya oynayalım hacı.
Nereye oynayacaksın Link sen?
Akdeniz oynarız.
Akdeniz'e mi? Tamam. Gel gel. Atlas bu tarafa doğru gel.
Hmm, hiç de sulu gözlü falan değilim.
Şey burada ya. Akdeniz. Alalım şeyi.
Kimseye söylemeyin.
Aha, Blues'unu çaldı şey. Flor'un adamın. Gel gel, adam Blues'u yok.
Bas o zaman, geliyorum ben de.
Gel.
Oraya oynamayın kanka isterseniz ya.
Da bana katılırsın değil mi?
Bir dakika dur şunu alayım.
Adamın tamam. Sen al normal.
Gel gel gel.
Sen gelsen burada sana kill çıkar ama.
Ah be hocam be.
Kanka oraya
Ah be hocam be. Ah be hocam be. Çok geç kaldın ya.
Ee, neyse aldı en azından ya. Rakip düşük şeyde şu an. Sen kendi jungle'ında istiyorsan bir Link dört level ol.
Kesinlikle harika ikili olacak.
kanka kesemem.
Diyeceğim de sen de ölmesen iyi de.
Kanka tek tek
Keserim dedim de canı azdı da kesemedim kanka.
tek tek öldük.
Yetişkinler çok sıkıcı.
Sıkıntı.
Asla büyümek istemiyorum.
Tamam, sıkıntı yok ya, toplarız. Bir şey olmaz. Şimdi bir
Biliyor musun? Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam bir güçtür.
<clears throat> Hatta sen bir kendini gösterme. Adamlar bir gelsin üstümüze.
Atlas dört olmadan bir şey yapamaz kanka kolay.
Bir bekleyelim şöyle de. Kaplumbağayı alacaklar. Gelsene kaplumbağaya gidelim. Gel abi.
Sıkıntı yok kanka. Ben bunu burada dürtüyorum, siz gidin.
Link oynayacak mı kaplumbağaya?
Mavi almamız lazım.
Tamam, al sen Blue'yu. Ben sana şöyle görüşü verdim.
At, Atlas geldi. Gel abi Atlas adamı darla da belki kaçırır çarpını. Ultisi yok şeyin. Ee, Te Terizla'nın.
Kencin de yok.
Tamam. Şuradan ittirip bir dört olmamız lazım. Güzel.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Çok agresif oynamaya gerek yok ya.
Manam yok benim. Manam yok.
Harika.
Çok agresif oynamanıza gerek yok yani.
Ben onu düşürmem lazım. Düşürdüm de sizin geri çıkmanız lazım.
Güzel. Hmm.
Florium var kanka. Atlas dört olsa bir iş yapacağız da.
Tamam Atlas şimdi dört olur. Alt tarafı bir tık yavaş ittirsene şey yapalım. Kule altı dive atalım. Ben dört oldum geleceğim şimdi.
Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Kenç, canı az.
Aa, aynen canı az da.
Ahmet Lemak ya.
Kanka canı az mı dediniz?
Kestim ben Change'i.
Ben çıkıyorum kanka. Benim canım hiç yok şu an. Orada T F yapsanız da ölürsünüz yani. Gelemem yani. Geldiğim anda ölürüm.
Şunu görsün falan. Kimseye söylemeyin.
Tam kestim diğerini de. Hmm.
Büyü hepimizi
Çok iyisiniz.
Güzel.
Çok iyi toparladık. Çok güzel.
Abi şimdi ne yapalım biliyor musun? Şu alt, alt tarafın bütün gold'unu alalım beyler.
Kanka benim red mavi mavi korusanız da.
A D C'ye yardım etsin biri.
Mavi almasın. üç saniye var.
Tamam. Gel şey. E, Atlas gel.
Hatta sen git oraya. Ben red alana kadar.
Ben, ben de gidiyorum.
Pençem var da.
Tamam. Gir abi.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Ya beni nasıl bozdu ya?
Tamam keseriz bunu.
Şuraya bak.
Gel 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 keseriz bunları gel.
Hadi baylar sana.
Gel abi gel.
Nasıl keseceğim kanka? Benim de can kalmadı. Ben öleceğim.
Geldim geldim. Bu bir.
Ha adamın canı yok ha.
Güzel ben aldım. Ma- Tamam, mavimi aldım.
Güzel.
Ben bir bas atıp geliyorum.
Adamın yine canı yok.
Hadi oğlum.
Öldü.
Çok iyi. Tut onu. Gel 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 gel. İşte bu ya.
Tamam bu kadar ya beyler rahat ya. Gaz geldi arkadan dikkat. Ultiye dikkat.
Maceramda bana katıl.
Tamam.
Tamam Gaz bütün her şeyini kaçırdı.
Boşa boşa boşa. Boşa tamam.
Şimdi abi gel alt tarafta şu adamı geç- keselim şurada. Gelin şu tarafa gel. Diyecektim de adam gördü.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Tank uçman lazım buraya. Ben bu çocuğu baitleyeceğim.
Ben çıktım.
Tamam ben de çıktım.
Tamam neyse. Dön lane'lere.
Sıkıntı yok şimdi. Ee, Les oradan alsana gold'um oldu kulenin.
Biliyor musun? Büyü hepimizi derinden bağlayan muazzam.
Şunun mavisini çökebilir miyiz acaba?
Adamlar üstte bak. Çökeriz ya çökeriz gel. Adamlar eksik şu an.
Ben kuleye satıyorum abi üç kişi.
Anam öldüm.
Aynen öyle. At ultine. At ultine at.
Kanka ultim yok. Öldüm kanka. Alırız dedim de alamadım. <clears throat> Onu kestiniz ne güzel oldu. <clears throat> Mavisini al, mavisini al.
De, at şey gelmedi bana.
Buff'ına geldim.
Bitir.
Buff'ına geldim.
Adama vur vur. Abi adam vursana.
Yetişkinler çok sıkıcı.
Süpersiniz.
Şey Atlas.
Büyümek istemiyorum.
Bak bizim çocuk üstte tek. Gel, e, şey Benedetta geliyorum abi. Midi ittiriyorum geliyorum. Tutabiliyorsan tek tut.
Hmm, hiç de sulu gözlü falan değilim. Kimseye söyleme.
Senin Blue'yu darlamaya gelir bunlar. Aynen öyle.
Hocam red'i alayım mı?
Al al.
Atlas gir çalıyor abi.
İsterseniz bekleseydiniz ben siz T P yapmak adına.
Atlas flash'ın var mı senin? Flash ulti at ya şu adamın birisine keselim.
Göstereceğim.
Ben gireceğim de pozisyon bekliyorum. Pozisyon alamadım ben.
Girerseniz girelim.
Tamam be- ben önden gireceğim. Beklesene bir tık. Ben gireceğim şimdi.
Kesinlikle harika ikili olacağız.
Atlas sen hazır ol. Sen beni bekle. Gel gireceğim şimdi ben. Bizim adam bak girdi. Gel abi gel. Bizim adam girdi beyler. Helal.
Ben kuleyi savundum. Bana bir vermedim kuleyi.
Ben Gus'u aldım çıktım o zaman.
Hadi baylar sana.
Bunu da keseriz.
Arkada flörüm var. Güzel.
Onu da keseriz de çok zorlamadım.
Tamam. Karşıda bir Hanabi var.
Siz yukarıya ittirin, ben aşağı gidiyorum.
Altta ittiriyor.
Değil mi?
Kuleyi açsanıza yukarıda.
Gel gel. Altta keselim şunu gel.
Hanabi'nin kalkanı yok ha. Hanabi'nin kalkanını aldım.
Tamam hadi siz aşağı gidin.
Tamam siz yukarısını açın.
Sen direkt e, kaplumbağaya
Pençem yok ya, alacağım da bunu. Kaptırırsam kötü.
al al. Ada, e, biz de gidelim. Gel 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 gel. Şu Hanabi'yi keselim.
Buraya çektim bile. Pençeme altı saniye var.
Onu kule altında keseceğim.
Hadi baylar sana.
Tamam öldü. At ultine.
Tamam.
Yok ultin ama.
Ben şu, ben şu kuleyi alayım ya.
Tecrübeden görüşü var mı?
Oo, Ferit de arkanızda.
Tamam.
Kulenin altından gideceğim. Hop gittik.
Süpersiniz ama ölecek mi?
Allah ben öldüm hocam.
Kanka biz seni kurtarırsak biz de ölürüz.
Sağlık olsun ya. Ne yapalım?
Çıkın abi oradan.
Mavi mi de almaya gidiyorum? Buff, buff'ları dönüyor.
Ben kuleyi...
Alt kuleyi bir tutalım. Gel gel. Birlikte altı tutalım bir. Buff dönmeden. Kuleyi vermeyelim bedava.
Sana benim kalkanı var mı?
Emin değilim.
Yetişkinler çok
Var mı?
Base'ledim ve mid'e gideceğim.
Kullandı.
istemiyorum.
Hmm.
Aynen.
Mavi red almam lazım. Change alırsa kötü.
Yok Change yukarıda.
Mavi ben lira.
Şimdi Atlas. e, sen birini arkadan tutabilirsen iyi olur.
Neyse red alabilirsin.
Hocam şimdi de
Gel üste gidelim üste. Gel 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 Atlas gel. Bizim adamı sıkıştırıyorlar.
Ölmedi lan.
Allah.
Çarpısını attı.
Neyse sağlık.
Gaz çarpını attı abi.
Ben buradayım. Ben burayı açıyorum. Çok da zorlamayın. Çok zorlama.
Tamam güzel.
Tertemiz. Onun buff'ına geleyim mi?
Midi ittir abi.
Buff'ını koruyor. Keseriz bunu.
Kesinlikle harika ikili olacağız.
Gel.
Atlas sen sal midi. Sen adamlara.
Oynarız ha.
Oyna helal.
Oy. Çok iyi be.
Buff bende. Helal beyler. Açtık. Bravo.
Lord'a dönelim mi?
Aldık ee, Lord'u alalım alalım.
<clears throat> Benim enerjim bitiyor ya.
Al abi.
Gel sen ya. Yavaş yavaş bir
Gel gel gel. Şey sen link gel orada. Gel abi. Abi herkes bir gelsin şunu hızlıca vuralım.
tane vur.
Sonra farm'a döneriz. Tamam.
İşte ben buradan aşağı gidiyorum.
Les istiyorsan midde sen oyna ayrık alttan ben oynayayım seni kesmesinler.
Sıkıntı yok ya.
Tamam geç. Tamam.
Ultim var zaten. Bakıyorum ben etrafa.
Ölmem diyorsan.
Hadi baylar sana.
Ultiyle girdim.
Abi gel. Kes şu adamı. Les koşsana bir bana. Koş bir bana.
Geldim. Gel.
Koş abi. O adamı kesersen ultisi dönecek şimdi. Güzel. Tamam. Mid'den bitiririz beyler. Mid'den biter. Gel abi gel gel gel.
Bitmez abi, beş saniye sonra geliyor.
Ee, Atlas bir şey yapabilir misin? Ultin kaç saniye?
Benim ulti taşım var.
Pozisyon.
Benedetta o zaman sen de bir şey yapabilirsin.
Ben, ben pozisyon bekliyorum. Biter mi bitmez mi bilmiyorum da pozisyonu bekliyorum. Ben bir can azaltsanız biraz.
Zaten sıkıntı yok.
Hadi baylar sana.
Adamlar zaten şu an yarık. Devam abi. Devam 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 devam.
Ya sal beni. Kanka hiçbir şey kalmadı. Kanka orada change'i düşüreyim derken ben de öldüm.
Aldın onu.
Kanka hepsini kesersiniz artık ha.
Tam bitti.
Oyun biter.
Beyler güzel. Elinize sağlık beyler.
Elinize, sa- elinize sağlık.
Güzel güzel.
Arkadaşlar eğer oynayış tarzımı beğendiyseniz videoyu beğenirseniz kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.